Selam dostlarım. Sanırım bu videoyu YouTube'a yüklediğimde doğum günümün üzerinden yaklaşık bir hafta geçmiş olacak ve ben 27 yaşıma girdim. 26 yaşımda neler hissettiğim, neler düşündüğümü ve neleri daha çok özümsediğimi geçen düşündüm ve bunlar üzerine bayağı kafa yordum. Aslında yeni şeyler öğrendiğimi söyleyemem. Zaten hali hazırda düşüncelerim bu şekildeydi ama bunları daha çok özümsediğim ve sindirdiğim bir yaş oldu 26 yaşım. Ve böyle olduğunda çok daha huzurlu, çok daha iyi hissettiğimi fark ettim ve sizinle paylaşırsam size de iyi gelebileceğini düşündüğüm için bu videoyu çekme kararı aldım. İnsan beyni genellikle olumsuz düşünmeye daha yatkın. Çünkü hayatta kalma ile ilgili evrimsel gelişimimiz bize bunu gösteriyor. Ne kadar çok risk odaklı, ne kadar çok olumsuzu düşünerek davranış geliştirirsek o kadar çok hayatta kalabildiğimiz için beynimizi boş bıraktığımız zaman genellikle olumsuz düşüncelere dalar. Ve ben bunun daha önceden, yani birkaç yıl önce çok fazla olumsuz düşünen bir insan olduğumu ve hayata kötü yanlarından baktığımı düşünürdüm. Ancak ben zaten çok fazla detaycı, inceleyip sık dokuyan ve bir olay üzerine çok fazla düşünen bir insanım. Düşüncede her zaman olumsuza kayan bir beynimin olduğunu düşünürdüm ve eyleme geçtiğimde bunun beni çok fazla yıpratacağını düşünürdüm. Ama aslında işin öyle olmadığını, düşünceden eyleme geçtiğimde, işlerimi yaptığımda nasıl yeteneklerimi ortaya koyabildiğimi de aslında içten içe biliyordum. Ama bunu özümsemem, bunu sindirmem 26 yaşımda oldu. Belgesel çekimleri bana bu fırsatı verdi. Çünkü olaylar çok fazla spontane geliştiği için düşünmeye, irdelemeye ve çok fazla detaylandırmaya vaktim kalmıyordu. Hiç mi düşünmüyordum, stres yapmıyordum? Gece yatmadan önce yine aynı şekilde olumsuz düşüncelere dalıyordum. Yine aynı şekilde stres yapıyordum. Ama sabah çekime gittiğimde o spontane gelişen tüm olaylar çerçevesinde o düşünce olayı olmadan yeteneklerimi nasıl sergileyebildiğimi, nasıl birçok şeyi aynı anda kontrol edebildiğimi, hem konuşabildiğimi, hem işimi, mesleğimi yapabildiğimi, yani veteriner hekimliğini, hem de sunuculuğun üstesinden çok daha iyi geldiğimi fark ettim. Benim beynimde korkutucu hale getirdiğim kadar öyle olmadığını ama burada ince bir çizgi olarak bunun benim yeteneklerimden, orada bulunuşumu hak ettiğimden kaynaklandığını düşünmeye izin verdim kendime. Çünkü ne kadar çok olumsuza odaklanıp olumsuz şartları, olumsuz yönlerimizi düşünüyorsak eğer, olumlu yanlarımızı, pozitif yönlerimizi, yeteneklerimizi de bir o kadar düşünmemiz gerekiyor. Olumlu yönlerime de odaklanmam gerektiğini, pozitif yönlerimi beslemem gerektiğini, beslediğimde ne kadar çok yeteneklerimi kat ve kat arttırdığımı ve odaklanabildiğimi gördüm. Ama aslında biz beynimizi resmen salıyoruz. Yani saldığımızda, düşüncelere daldığımızda o olumsuz şeyler beslemeye başlıyor. Ne zaman ki kontrolü elimize alıp Olumlu yönlerimizi, yeteneklerimizi düşünüp bunları besleme odaklı bir yaklaşımımız olursa ve hemen düşünceden eyleme dökebilirsek bunu ne kadar geliştiğimizin farkına varabiliyoruz ve bu noktada kendimize inanmamız gerekiyor. Ben bunlar içerisinde böyle deneyimler elde ederken ne kadar yetenekli olduğumu, aslında kendimi gereksiz yıprattığımı bu süreç içerisinde fark ettim. Ve bunlardan sıyrıldığımda arkadaşlar yeteneğimin üstüne çok daha fazla koyabildiğimi ve farklı bir frekansa geçtiğimi hissettim. Çok mutlu, çok huzurlu, sanki hiç bilmediğim yönlerimi keşfettiğimi, o anda böyle net bir şekilde düşünce olarak gelmiyor size. Arkada bir yerde o sizi besliyor, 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 besliyor ve o enerjiyle öyle bir atağa geçiyorsunuz ki hiç sizden çıkabileceğini düşünmeyeceğiniz yetenekler, düşünceler birden şekillenmeye başlıyor ve pozitif yöne doğru kaymaya başlıyor düşünceleriniz. Bu değişimi, dönüşümü kendimde görmeye başladığımda dedim ki ben bunu bırakmayacağım. Evet, düşüncelere daldığımızda hayatta gelecekle ilgili olsun, geçmişle ilgili olsun, yaptıklarımız, yapmadıklarımız, pişmanlıklarımız, keşkelerimiz, bunlara beynimiz kaydığında farklı bir yöne çekiliyoruz ve bunu istemsiz bir şekilde sürekli yaptığımızda bu bir alışkanlık haline dönüyor ve aslında ona doğru dönüşmeye başlıyorsun. Tam tersi, şu alanda yetenekliyim, ben bu konuda iyiyim diye düşünmeye başladığımızda ve düşünceden eyleme geçtiğimizde burası büyüyor ve tamamen pozitif bir buluta dönüşüyor. Bu ne zaman ortaya çıkıyor biliyor musunuz dostlarım? Çok fazla düşünmeye vaktinizin olmadığı ama adım atmak zorunda olduğunuz, iş yapmak zorunda olduğunuz, düşüncelerinizi eyleme dökmek zorunda olduğunuz zamanlarda çok yönlü işler yaptığınızda ortaya çıkıyor. Bu noktada yeteneklerinize güvenmek, kendinize inanmak çok ama çok önemli. Geri adım atmak, ürkmek, çekinmek bu noktada sizi daha da kötü hissettirebilir. Aksine yeteneklerinizin farkında olup güçlü yönlerinize odaklandığınızda, o işi yaptığınızda görüyorsunuz ki ben bu işin üstesinden gelebiliyorum. Çok büyük bir pozitiflik dalgası sizi kaplıyor ve farklı bir frekansa geçiyorsunuz. Bu öyle bir şey ki ya duymakla olmuyor, düşünmekle olmuyor. Çünkü ben zaten bunları her zaman düşünen bir insandım. Bilinçli bir şekilde yaşamak, adım atmak, güçlü yönlerinize odaklanmak, aynı anda birçok şeyi yönetebilmek, kontrol etmek, böyle ortamlara kendinizi atmak sizin kendi gücünüzün farkına varmanıza sebebiyet veriyor ve bu sizi başka bir boyuta taşıyor. Tam tersini düşünelim. Sürekli beyninin dehlizlerinde dolaşmak. Sürekli düşünmek, sürekli düşünmek. Geçmişte şunları yapmadım, böyle yapsaydım. Şu zamanda niye burada bunu yapmadım? Gelecekle ilgili. Şunlar şunlar yok elimde, o yüzden bunları bunları yapamam. Gelecekte bunları bunları yapmak istiyorum ama şu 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 imkanlardan dolayı yapamıyorum gibi gibi. Sürekli Dış etkenlere bağlı bir düşünce yapısıyla beyninizi olumsuz yüklemek sizi bu noktada artık böyle düşünen, böyle bir birey haline getiriyor. Bu çok tehlikeli bir şey arkadaşlar. Bu gerçekten kendi ayağına sıkmak demek. Aslında sürekli daireler çiziyorsun. Aynı yolun üzerinden yürüyüp duruyorsun aynı düşünce kalıplarıyla. Başka bir şekilde bakamıyorsun hayata artık. Çünkü o senin bir duvarın olmuş, o bir engelin olmuş. Onu aşamıyorsun. Bu seni hapsediyor ve şartları suçluyorsun, etrafındaki insanları suçluyorsun, kendini bile suçluyorsun. Aslında tek yapman gereken şey düşünce yapını birazcık değiştirmek ve minik adımlar atmak. Çünkü ben yıllarca böyle oturup dursam bile değişiyorum. Fiziksel olarak değişmekten bahsetmiyorum. Şartlar değişecek, etrafındaki insanlar değişecek. Sen böyle put gibi durduğunda neden bunları yapmadım? Neden geçmişimde bunlar bunlar böyle oldu diye tekrardan aynı kısır döngüye girip aynı bir hamster gibi o dairenin içerisinde dönüp dönüp kendini hapsedeceksin ve başka bir şey olmayacak. O minik adımı atmak demek. O sürekli düşünme şeklinden çıkıp farklı bir şekilde düşünmek ve farklı bir şekilde adım atmak demek. O adımın sana getireceklerinden bile bahsetmiyorum. Elbette sana bir şeyler getirecek ve seni bir yola sürükleyecek, bir şeyler elde etmeni sağlayacak. Ama o minik adım aslında fikirlerini değiştirecek, seni dönüştürecek, farklı bir frekansa, farklı bir boyuta geçmeni sağlayacak. Hayattaki tanımlamalarını değiştireceksin. İnsanlardan farklılaştığın özelliklerini görmeye başlayacaksın, yeteneklerini fark edeceksin. Bunları keşfettikçe bunların üstüne yürüyeceksin. Bunların üstüne yürüdükçe o minik adımlar bir kar topu gibi böyle salınarak büyüyecek ve dönüşecek. Artık sen o oturduğun yerden değişen insan olmayacaksın. O değişimin kendisi olacaksın. Bir parçası değil, kendisi olacaksın. Babam hep şöyle derdi. Yazdığın hikaye kendi kendisini alıp götürür. Hikaye kendi hikayesini yazar. O yazdığın hikaye senden çok daha büyük hale gelecek. Öyle bir dönüşüm geçireceksin ki sen bile farkına varmayacaksın. Seni alıp götüreceksen farklı bir insan haline geleceksin. O minik adım işte bunu sağlıyor. Vardığın noktadan başladığın noktaya baktığında sen bile inanamayacaksın. Çünkü o aradaki değişim, dönüşüm önemli olan, vardığın nokta değil, dönüşümün önemli olan. Hiçbir zaman şunu unutmamamız gerekiyor. Düşündüklerinden, hayal ettiklerinden çok daha fazlasısın. Çok daha fazlasısın. O adımı attıktan sonra bunu göreceksin. Çünkü düşünce sınırlandırır. Düşünce sınırlandırır. Ne kadar ihtimal tahmin edip bunun üzerine yürüyebilirsin ki? Neyin sonunu görebilirsin?
Kendimizi çok fazla abartmamamız gerekiyor. Hayatı bir kere çok fazla abartmamamız gerekiyor. Çünkü bu hayatta her şey olur. İyi ya da kötü diye bir şey yoktur. Olan şey vardır. Ve sen burada bu beyninin dehlizlerine dalıp olumsuz, olumsuz, olumsuz düşündüğünde, hatta olumlu düşündüğünü varsayalım. Neler düşünürsen düşün, düşündüklerinden çok daha farklı şeylerin olma ihtimali var. Neyin sonunu görebilirsin düşünerek? Hiçbir şeyi. O yüzden düşünce sınırlandırır. Düşünce sınırlandırır. Hayal ettiklerinden, düşündüklerinden çok daha fazlasısın. Bu hayatta sadece her şeyi çok ama çok önemsememek ama aynı zamanda da önemsemek gerekiyor. Çünkü bu hayatta başına gelebilecek iyi veya kötü bir şey senin tanımlamanı yapmıyor. Sen her halükarda değerlisin. Halbuki su gibi akışkan olmamız gerekiyor. Bizim özümüz bu. Aslında kendimizi çok fazla önemsiyoruz. Hayatı da çok fazla önemsiyoruz. İyi ya da kötü bir şey olmadığını, bu hayatta sadece olan olduğunun farkına vardığımızda ve bunu özümsediğimizde o düşünce dehlizlerinde dolaşıp durmayacağız. Kendimizi duvar örüp onun etrafında daireler çizip durmayacağız. Çünkü kendimizi çok fazla önemsemekten geliyor bu. Biz bu hayatta düşüncelerimizden ve hayallerimizden çok daha değerliyiz. Çünkü çok daha fazlasına bu sınırlarımızın ötesine geçebilirsek, kendi kendimize duvar örmezsek ulaşabiliriz. Bu kadar değerliyiz. Hayat kadar değerliyiz. Yaşadığımız iyi ya da kötü olarak değerlendirdiğimiz bir şey bizim başımıza geldiğinde değerimiz artmıyor ya da azalmıyor. Aynı kalıyoruz. Bu şekilde düşündüğümüzde o sınırlar ortadan kalkar, o engeller ortadan kalkar. Daireler çizip durmayız, yeni düşünce alanları açarız, nefes alma alanları açarız ve özgürleşiriz. O zaman gelecek kaygısı yaşamamıza gerek kalmaz. O zaman geçmişte takılı kalmayız ya da yaşı o kadar fazla önemsemeyiz. Sadece olan olduğunun farkına vardığımızda kendimize minik minik adımlar atmak dışında bir şey kalmıyor. Bunu yaptığımızda da özgürleşiyoruz. Bunu yaptığımızda da büyüyoruz, gelişiyoruz, yeteneklerimizin farkına varıyoruz. O düşüncede, o takıntılı alanlarda kalmıyoruz. Farklı alanlarda farklı yeteneklerimizi görüyoruz ve farklı düşünce kapıları açılıyor. Aslında her şey bir tohum, bir düşünce tohumu. Düşünce tohumunu beyne ekiyorsun. Bunun üzerine sorgulamıyorsak, bunun üzerinde kendimizi geliştirmeye çalışmıyorsak, bu bir düşünce olarak beynimizde ansızın geçiyorsa ve buna odaklanmıyorsak, o zaman ne kadar düşünebilsek de, ne kadar bunu anlayabilsek de özümsemediğimiz takdirde bu frekansa kesinlikle geçemiyoruz ve hayatı gerçekten bomboş yaşamış oluyoruz. Çünkü şu an kadar değerli bir şey yok. Şu an yapabileceklerimizin sınırı yok.
Bizim duvarlarımız, bizim engellerimiz bunu yapıp yapmamamızı belirliyor. Bu da hayata bakış açımızla ilgili. Motive edici, kişisel gelişim cümleleriyle olabilecek bir şey değil. Bu anlık duyup enerji toplayıp bugün güne motive başladım da değil. Bu bir adım atma, bu bir gelişim, bu bir süreç, bu bir yol, bu bir varış noktası da değil. Aksi takdirde düştüğünü sanırsın, kötü bir şey geldiğini sanırsın başına. Başına gelen şeyle yüzleşemezsin, üstesinden gelemezsin, atlatamazsın. Tabii ki de bu yaşayacağımız şeylerin ağırlıkları hayatta farklı olacak. Bazen çok güzel şeyler yaşayacağız. Bazen gerçekten bizi üzecek şeylerle karşılaşacağız. Ama buna verdiğimiz tepki, bu bizim bakış açımızla alakalı bir şey. Bu böyle şak diye gelen bir şey değil. Bu yavaş yavaş katman katman beynimizi işleye işleye geliştirebileceğimiz bir şey. O yüzden kendimize odaklanmak çok önemli. Ve bunu şu anda yapabiliriz. Geçmişte ya da gelecekte değil. Ve böyle bir boyuta geçtiğimizde arkadaşlar, düştüm demiyorsun ya da ne zaman bu noktaya varacağım demiyorsun. Yolun kendisinden keyif alıyorsun. Üzüldüğünde o eski sen gibi tepkiler büyük gelmiyor. Daha olağan, daha anlaşılır, daha olabilir gözüyle bakıp ona göre değerlendirmelerini yapıyorsun. Ona göre seçeneklerin oluşuyor. Yaşadığın herhangi bir olaydan bağımsız olarak senin artık düşünce kalıbın haline geliyor ve sen bu tohumdan çok daha güzel şeyler yeşertebiliyorsun. Ama böyle olmazsa yaşadığın en ufak şeyde düştüm diyorsun, etrafı suçluyorsun, kendini suçluyorsun, geçmişi suçluyorsun, gelecek kaygılarını, olmayacak korkularını yaşıyorsun ve bu yol sana işkence haline geliyor. Böyle bir frekansa geçtiğinde senin için düşmek diye bir şey yok. Yol senin. Bu nefesin sonuna kadar yürüyeceksin bu yolda ve bazen yorulacaksın, bazen üzüleceksin, bazen koşacaksın, bazen çok mutlu olacaksın, ter de dökeceksin, durup dinleneceksin de. Bu yol senin yolun ve kimseyle aynı değil, benzersiz. Senin o ektiğin tohumlarla, senin o yeşerttiğin alanlarla çiçeklenerek oluşturduğun bir yol. O yüzden kimseye bakmana gerek yok, geçmişe takılmana gerek yok, gelecek kaygısı yaşamana gerek yok. Ha bazen çok mu kötüsün, bazen yorgun musun? Buna bu bilinçle baktığın için artık seni başkasının gaza getirmesine ihtiyacın olmuyor. Anlık motive edici, şişirilmiş kişisel gelişim cümlelerine ihtiyacın olmuyor. Onlarla olmayacağını biliyorsun. O yüzden bir anda oluşabilecek bir şey beklememelisin. Kendine dönüp minik adımlar atmaya gayret göstermelisin. O daireler çizdiğin alandan çıkmaya yeltenmek, buna inanmak senin yapabileceğin ilk adım olacaktır. Buradan çıktığında, farklı düşünce kalıpları geliştirdiğinde, gün içerisinde aynı yollardan yürümediğinde, gün içerisinde farklı şeyler yapmaya çalıştığında, 5 yıl sonraki senin hala aynı kalmamasına niyet ettiğinde, Değişimin, dönüşümün kendisi olacağına inandığında olacak şeyler bunlar. Ve bu nasıl olacak? Kendi içine bakacaksın. Ben neyi seviyorum? Neyden hoşlanıyorum bu hayatta? Yani ben ne yaparken kendimi iyi hissediyorum? Bunları yavaş yavaş öreceksin. Neyin üzerine gitmek istiyorsun? Neyi geliştirmek istiyorsun? Bu bir yemek yapma olabilir, bu bir dil öğrenmek olabilir, bu bir hobi edinmek olabilir. Hayatın farklı renklerine dokunmaya başlaman gerekiyor. Kendine içinde olan seni tanıtman gerekiyor, onu yaşatman gerekiyor, onu yeşertmen gerekiyor ve bunu deneyerek yapacaksın. Bunu içine dönerek, sorgulayarak ben neyi severdim? Küçükken ben neyi severdim? Nelere odaklanırdım? Bu üniversiteye girmeden önce, bu fakülteyi okumadan önce, bu insandan ayrılmadan önce, bu insanla tanışmadan önce ya da bu kitabı okumadan önce ben neyi severdim? Küçük ben neyi severdi? Bunların üzerine düşünmek, denemek, yanılmak ama yolundan vazgeçmemek, ilerlemek çok ama çok önemli. Bunu şey gibi düşünüyorum ben. Hani dönüp dönüp duruyoruz, aynı şeylere takılıp duruyoruz diyorum ya. Korkuyoruz. Sanki başka yol yokmuş gibi geliyor. Başka yol yok bize göre, başka yol yok. Çünkü görmediğimiz bir şey bilmeyiz de. Ama o yol var. O yol senin içinde. Sen yolun kendisisin. Aynı karanlık bir yola araba farının tutulması gibi, bir el fenerinin tutulması gibi düşün. Onu anlık yakıp söndürdüğünü düşün. Görmüyorsun, kapkaranlık, yol yok. Bildiğim şey tek bu. O el fenerini açmaya cesaret ettiğinde ilk başta bir gözlerin kamaşıyor. Sanki aynen karanlık yolda araba farı gören bir tavşan, bir tilki gibi düşün. Böyle dona kalıyor. Aynen öyle kalıyoruz. Çünkü başka bir yol olduğunu bilmiyoruz. İmkanı yok. Onunla karşılaşma, onun var olduğunu görmek bile bizi korkutuyor. Ama böyle değil. Ona adım atman lazım. O yol görenlerin yürüdüğü yol ve kendisini inşa edenlerin, kendisini bulanların değil, kendisini inşa edenlerin yolu. Çünkü o yolu gördükten sonra oradan yürümeye ve kendini inşa etmeye, yıkmaya, inşa etmeye devam ediyorsun. Çünkü artık korkacak bir şeyin kalmıyor. Çünkü var olduğunu biliyorsun. Bu birinin öğretebileceği bir şey değil. Bu kendin istediğin zaman olabilecek bir şey. O yüzden bir hamster olmaktan vazgeçmek, farklı düşüncelere kafa yormak ve minik adımlar atmak çok ama çok önemli. Çok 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 önemli. Belki kendinize yapabileceğiniz en iyi şey bu. Kendinize dönüp sürekli sorgulamak. Neyi sevdiğini, neler yapabileceğini, yeteneklerinin sınırlarını görmek, bunları denemek, denemek, denemek ve adım atmak. Çünkü düşünce sınırlandırıyor, adım atmak gösteriyor her şeyi sana. Yeteneksiz olduğunu o alanda görebilirsin.
Üstüne yürüyebilirsin. Yeteneklerini geliştirmeyi tercih edebilirsin. Belki de çok fazla yetenekli olduğunu göreceksin. Kendini keşfedeceksin. Bu hayatta alabileceğin en güzel haz. Kendini inşa etmek, bula bula, içinden böyle çıkarta çıkarta. Dediğim gibi bu düşünerek olmuyor. Bu yaşayarak, adım atarak oluyor. Bunun ortamlarını sağlamak çok ama çok önemli. Bu da nasıl oluyor? Sevdiğin şeyleri düşünüp o konular hakkında adımlar atıp onlarda bir şeyler üretmeye başlamak. Var olduğunu gördüğün yeteneğine sarılıp kendini oradan büyütüp yeşertiyorsun. Burada üretkenlik haline geçiyorsun. Üretkenlik haline geçmek demek sadece kendine faydalı olmak değil. İnsanlığa, etrafına, doğana, çevrene, her şeye faydalı olmak demek. Çünkü üretmek demek budur. Ve böyle bir evreye de geçtiğinde artık kendini inşa ede ede ilerlediğin için bundan büyük bir keyif, bundan büyük bir haz yok. Düştün mü? Mutlu oluyorsun. Çünkü bu senin için düşmek demek değil artık. Tanımlaman değişti. Bu bir gelişim imkanı, bu bir nefes açma alanı demek oluyor senin için. Ve tutkularını aramıyorsun bir noktadan sonra. Tutkunun kendisi oluyorsun. Hayatta başına gelen şeylere karşı tepkilerini değiştirerek ilerliyorsun ve bu hayatta bir insanın bulabileceği en büyük zenginlik. Kendini inşa etme. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Bu cızırtılı gelen bir radyonun o ayarlarıyla oynamak ve net duyulur bir hale getirmek. Eğer ki yanlış bir yerdeysen bunu hissediyorsun. Yanlış bir insanı, yanlış bir yeri, yanlış bir işi, senin için doğru olmayan bir yemeği, her şeyi fark ediyorsun aslında. Biraz içine dönmek çok önemli. Onları ayırt ede ede, ede ede en güzelini, sana ait olanı, özünü, saf halini buluyorsun. Ve bu deneme yanılma yollarından geçtiği için senin için çok değerli oluyor, benzersiz oluyor, senin yaptığın bir yol haline geliyor. Bu da hayatta varabileceğimiz bence en büyük değerdir. İnsana ait olan bir şey. Çünkü su gibi oluyorsun, akışkan oluyorsun. Söylenerek değil, özümsenerek ve alan açarak olan bir şey. Bunu bu yıl çok fazla özümsedim. Çok fazla hissettim, çok fazla irdeledim, sorguladım. Çünkü ben hayatta iyi hissetmediğim, hiçbir yerde durmayan biriyim. Yapamıyorum. İyi hissetmiyorsam orada duramıyorum. Bu bir insan da olabilir, bir şehirde olabilir, her şey. Yani iyi hissetmiyorsam orada yokum. Bunu yaptığım için şükrediyorum. Gerçekten sanki böyle işlerin iyi gitmediğini gördüğümde Geçmişe dönüp de of keşke şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım demediğim için, gelecekle ilgili çok büyük hayatımı, şu an yaşamamı engelleyecek düzeyde bir kaygı duymadığım için şükrediyorum ve böyle bir değişime, dönüşüme kendi içimde sağlayabildiğim için şükrediyorum. Özümsenmiş bir bilgiyi böyle hissetmek çok farklı bir duygu arkadaşlar. Bunu herkesin yaşamasını istiyorum. Tabii ki bir varış noktası gibi düşünülemez. Çünkü hayat boyunca değişip gelişeceğiz ve farklı düşünceler gelecek ama zeminde bu olduğu sürece vereceğim tepkiler sağlıklı, huzurumu çok çok farklı oradan oraya dağıtacak, beni oradan oraya sürükleyecek bir noktaya getirmeyeceğini düşünüyorum. Böyle bir sağlıklı bilince erişmek çok önemli. Yaşadığımız hayatta travmalar olabilir, üzüntüler olabilir, yaşayacağımız bir sürü şey olabilir. Bu noktada daha iyi tepkiler nasıl verebiliriz? Bunu kendimize eğiterek verebiliriz. O yüzden bunlar çok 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 önemli, çok çok değerli. Benim yıllar içerisinde geliştirdiğim, yıllar içerisinde içimde büyüttüğüm bir şey. Ama dediğim gibi 26 yaşımda sanki böyle tap yaptı ve çok fazla içselleştirdim, çok fazla özümsedim ve böyle dingin, huzurlu hissediyorum. Her şeyi yaparken enerji doluyum. Sanki yaptığım her şeyden bir şey emiyormuşum gibi. Sanki yaşadığım en ufak bir deneyim bile benim süzgecimden geçip böyle içime işliyor ve iyi bir şekilde işliyor. Yani bu yolda yürümek olabilir, ailene yemek hazırlamak olabilir, kahve demlemek olabilir, bir şehire gidip gezmek olabilir, işini zevkle, severek yapmak olabilir. Her şey bana ilham veriyor ve oralardan enerji alıyorum. Yani çok farklı bir boyuttayım. Hayatı enerji dolu yaşıyorum ve böyle içime işliyor gibi. Yani çok değişik bir yılda çok değişik bir dönüşüm geçirdiğimi söyleyebilirim. Bilmiyorum, bunları böyle kültürel bir gelişim dönüşüm olarak eskiden yapardım. İsterdim yani, bu benim hep bende olan bir şeydi ama şimdi değişik bir haz veriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu yapmak istiyorum her zamanki gibi ama sanki böyle emiyorum ben o bütün bilgileri ve aslında şu bence önemli olan, hani o bilgileri emiyorum diyorum ya, o basit, herkesin basit görebileceği şeylerdeki o engin, derin bilgiyi alabildiğim için mutluyum. Bunu alabilmeye açık olduğum için mutluyum. Çünkü benim bilinç akışım ve hayata bakış açım benim bunları böyle görmemi sağlıyor. Babam her zaman her gün yeni bir başlangıçtır ve her gün aslında umut doludur çocuk der bana. Gerçekten de öyle. Biz istersek bakış açımızla her şeyi değiştirebiliriz. Ve böyle bir yerden bakmak hayata çok güzel. Böyle bakınca hayatı huzurlu yaşıyorsun. Aslında bunun çok dış etkenlerle ilgili olmadığını, bunun içten geldiğini anlamış oluyorsun.
Sanki çoğu insan o radyonun cızırtılı gelen yerinde yaşıyormuş gibi geliyor bana. Bunu değiştirmeye yeltenmiyorlar bile. Hala korkularının esiri oluyorlar. Hala kendilerine duvar örüyorlar. Umarım ki buradan, bu söylediklerimden kendinize bir şeyler alabilmişsinizdir, iyi gelmiştir. Bilmiyorum, biraz derli toplu anlatamamış olabilirim. Çünkü bu benim beynimde aslında yıllarca var olan ama yeni yeni böyle özümsediğim bir şey. Umarım size iyi hissettirebilmişimdir, iyi bir şekilde aktarabilmişimdir. Yaşadığım her şeyin sonunda şükredecek, iyi ki böyle oldu diyecek bir boyuta taşındığım için çok mutlu ve huzurluyum. Tabii ki hayatta kötü şeyler yaşamak istemeyiz, kimse istemez. Allah göstermesin ama vereceğimiz tepkilerin ölçülü ve alışılagelmiş standart tepkiler olmaması için kendimize dönmeliyiz ve kendi hayatımızı inşa etmeliyiz. Kendimizi inşa etmeliyiz ve radyonun o cızırtılı noktasında kalmamalıyız. Bunun için ben <laughs> yolun sonundayım, o muhteşem bir yerdeyim falan demiyorum. Bu benim de geri çekildiğim, benim de üzüldüğüm anlarda kendime sürekli hatırlattığım bir şey. O yüzden bu bir yol. Bu yolu umarım çok daha güzel ve anlamlı bir şekilde yürürüz. Kendimizi inşa ede ede ilerleyelim ki geçmiş pişmanlıklarımız olmasın, gelecek kaygılarımız olmasın. Umarım iyi gelmiştir dediğim gibi. İnşallah iyi hissetmişsinizdir. Çok sık video çekmediğimin farkındayım ama sık yapmak istiyorum. Gerçekten sık yapmak istiyorum. Bunu da her videomun sonunda söylüyorum. Gerçekten artık bana inancınızı yitireceksiniz diye korkuyorum ama umarım ki daha sık videolar gelecek ve kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hatta bu videoyu iyi gelebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınıza da paylaşırsanız çok ama çok sevinirim. İyi geldiyse yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ben böyle videolar çekip çekmemem gerektiğini bu şekilde anlayabiliyorum bana geri dönüşlerinizden. Onun dışında Instagram'da çok daha fazla aktifim. Çok daha günlük storyler paylaşıyorum. Günlük konuşmalar yapıyoruz. Arada soru cevap yapmaya çalışıyorum. Orada daha fazla aktif olduğumu söyleyebilirim. Beni Instagram hesabımdan takip etmiyorsanız oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kocaman öptüm.